Kutsal topraklara gidiyoruz şimdi de. Mescid-i Haram'da ve Medine'deki Mescid-i Nebevi'de Covid-19 salgını nedeniyle 2 yıl aranın ardından ilk iftar verildi. Binlerce Müslüman iftar sofralarında oruçlarını açmak için bir araya geldi.
2 yıllık hasret son buldu. Kutsal beldelerde kalabalık iftar sofraları yeniden kuruldu.
Yıllardır arzu edilen ancak bir türlü gerçekleştirilemeyen soframız 2022 yılı Ramazan ayı itibariyle kurulmuştur.
Koronavirüs salgını nedeniyle bir arada iftar yapma olanağından mahrum kalan Müslümanlar Kabe-i Şerif ve Mescid-i Nebevi'de yeniden bir araya geldi. 2 yıl aradan sonra ilk defa iftar verildi. Suudi Arabistan Kutsal Camiler Başkanlığı Mescid-i Haram'da düzenlenen Ramazan ayının ilk iftarında 20 ton hurma dağıtıldığını açıkladı. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı da kurulan o sofralara destek oldu.
Bizim de böylesine bir ortamda bulunmamız ve bu hizmete eşlik etmemiz bizim için başlı başına bir şereftir. Türkiye Diyanet Vakfı ve Diyanet İşleri Başkanlığımızca desteklenen soframız inşallah hayırlara vesile olacak.